Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de bitkilerde üreme konusunu özetliyoruz. Böylece bitki ünitemizi de bitirmiş olacağız. Önce açık tohumlu ve kapalı tohumlu bitkiler arasındaki farkları şöyle kısaca bir hatırlayalım. Açık tohumlu bitkiler arkadaşlar adı üstünde tohumları kozalak içinde açıkta bulunan meyveyle kapalı olmayan bitkilere deniyor. Bunlar genellikle her dem yeşil, çalı ya da ağaç formunda yani odunsu formda olan bitkiler, otsu formu yok. Bunlarda çiçek yok arkadaşlar. Üreme organları onların kozalak. Dişi ve erkek kozalak olarak görebilirsiniz bunları. Genellikle işte çam, köknar, ladin gibi bitkiler açık tohumlu bitkilere örnek. Bunlar da çift döllenme olmadığı için 3N kromozomlu bir endosperm yani besi doku yok. 3N kromozomlu değil onlarda. Çenek sayıları da polikotil şeklinde yani çok çenekli bitkiler. Bunlarda ovaryum olmadığı için meyve oluşumu da görülmüyor. Kapalı tohumlu bitkilerde ise çiçek dediğimiz üreme organı var. Bu çiçek bazılarında dişi ve erkek organı birlikte taşıyor. Bazılarında sadece dişi organ, bazılarında da sadece erkek organ şeklinde bulunuyor. Çiçek dediğimiz yapı üreme organıdır dedik bitkide. Üreme organı eğer hem dişi hem erkek şekilde bulunuyorsa biz bu çiçeğe erselik ya da tam çiçek diyoruz. Şimdi bir tam çiçeğin yapısında neler var hatırlayalım. Şöyle bir çiçek sapı var arkadaşlar. Şurada hafif şişkin olarak bulunan kısım çiçek tablası. Dıştan çiçeği saran ve onu koruyan yeşil renkte bulunan bu yapraklar çanak yaprak ki yeşil renkli olduğuna göre kloroplast taşıyor, yani fotosentezde yapıyor. Hemen onun içinde bulunan şu şekilde renkli olarak görünen yapraklara da taç yapraklar diyoruz. Bunlar da içeriğindeki organları çevreleyerek koruduğu gibi hem de renkleriyle, güzel kokularıyla böcekleri kendine çekerek tozlaşmayı da sağlamış oluyor. En ortada bulunan şu şekilde bulunan organa dişi organ diyoruz arkadaşlar. Dişi organın en tepe kısmına dişicik tepesi yani stigma, şu kısma dişicik borusu diyoruz ve daha aşağıdaki şişkin kısma da yumurtalık ya da ovaryum diyoruz. İşte ovaryumun içinde tohum taslağı dediğimiz bir yapı var. İleride neye dönüşecek bu? Tohuma dönüşecek. Burada megaspor ana hücresi dediğimiz hücreler var. Erkek organa gelince erkek organın bir sapçık bir de başçık dediğimiz kısmı var. Başçığın diğer adı anter, sapçığın diğer adı filament. Başçık dediğimiz kısımda da işte polen keseleri var. Polen keselerinin içinde de polen ana hücreleri var. Hem ovaryumda hem de başçık dediğimiz kısımda polen ve yumurta oluşacak. Sonrasında da tozlaşma, döllenme olayları oluşacak.
Bu erselik bir çiçektir dedik. Peki eksik çiçek ne demek? Ya dişi organı olmayan ya da erkek organı olmayan çiçeklere biz eksik çiçek diyoruz. Sadece dişi organ taşıyanlara dişi çiçek, sadece erkek organ taşıyanlara da erkek çiçek diyoruz. Mesela şurada bir dişi çiçek görüyorsunuz bakın. Burada dişi organ var ama erkek organ yok. Burada da bir erkek çiçek görüyorsunuz. Bunun da dişi organı olmayan bir çiçek. Tek evcikli, iki evcikli ne demek? Şimdi bunu hatırlayalım. Monoik ya da dioik de denir buna. Eğer bir çiçek bitkinin bir dalında, mesela dişi çiçek bir dalında, erkek çiçek başka bir dalındaysa ama aynı bitki üzerindeyse tek evcikli bitki diyoruz biz buna. Fakat iki evcikli bitkide durum nasıl? Bunda da iki farklı ağaç var. Ağaçlardan bir tanesi dişi çiçeği taşıyor, diğeri erkek çiçeği taşıyor. Mesela burada hurma örneğini görüyorsunuz. Erkek çiçekteki polenler dişi çiçekteki yumurtayı döllemek üzere yola çıkıyorlar. Tozlaşma olayı gerçekleşiyor ve meyve dişi çiçek üzerinde oluşuyor. İşte bu şekilde olan bitkilere de iki evcikli ya da dioik bitki diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar, yumurta ve polen oluşumu nasıl gerçekleşiyor? Önce erkek organda polen oluşumunu hatırlayalım. Erkek organın sapçık ve başçık kısmı var demiştik. Başçık kısmında 4 tane polen kesesi var. Ve bunların içindeki polen ana hücreleri 2N kromozomlu. Bunların her biri mayoz bölünme ile 4 tane mikrospor dediğimiz hücreyi oluşturabiliyor. Bu mikrosporların her biri N kromozomlu. Bitkilerde hayvanlara göre bir fark var arkadaşlar. Bitkilerde mayozla oluşan hücreler gerçek gamet değil. Halbuki hayvanlarda sperm ya da yumurta oluşabiliyordu mayoz bölünmeyle. Fakat burada mikrospor dediğimiz bakın bir yapıya dönüştü. Mikrospor iç mitoz ya da endomitoz dediğimiz karyokinezin gerçekleşip sitokinezin gerçekleşmediği bir mitoz bölünme geçiriyor. Her bir mikrospor iki çekirdekli polen dediğimiz yapıya dönüşüyor. Bu polen dediğimiz yapının arkadaşlar çift zarı var. İç zarı canlı, dış zarı ölü. Bu arada polenin dışının türe özgü bir yapısı var. Bazıları tırtıklı, bazıları bir yapışkan salgı salgılıyor. Bu türe özgü olan yapı polenin dişicik tepesine geldiğinde aynı tür bitkiler üzerinde uyum gerçekleşiyor. Dolayısıyla aynı tür bitkiler arasında tozlaşma ve döllenme olayları gerçekleşebiliyor. Polenin içindeki çekirdeklerden bir tanesi arkadaşlar jeneratif çekirdek dediğimiz üretken çekirdek. Bu tozlaşmayla dişicik tepesine geldiğinde ve Diğer çekirdek polen tüpünü oluşturduğunda generatif çekirdek mitoz geçirecek ve spermler dişi organda oluşacak. Evet, yanlış duymadınız. Erkek organda oluşmuyor spermler. Nerede oluşuyor? Dişi organın şu dişicik borusu dediğimiz kısmında. Yani jeneratif çekirdek ileride tozlaşmadan sonra sperm çekirdeklerini oluşturan yapı. Tüp çekirdeği nedir? Bakın o da en kromozomlu. Tüp çekirdeği de arkadaşlar yine tozlaşmadan sonra dişicik tepesine ulaştığında dişicik borusunda polen tüpünü oluşturup mikropil denen açıklıktan sperm çekirdeklerini içeriye kadar taşıyan polen tüpünü oluşturacak, onun oluşumunu yönetecek. Her ikisinin de en kromozomlu olduğunu unutmayın. Ve her ikisi de mitoz bölünmeyle oluştukları için birbiriyle genetik yapıları nedir arkadaşlar? Aynıdır. Mikrospordaki genetik yapıyla da aynıdır. Fakat mikrosporla polen ana hücresinin genetik yapısı aynı değildir. Çünkü ne geçirdi? Mayoz bölünme geçirdi. Şunu unutmuyoruz. Bitkilerde sperm oluşumu erkek organda gerçekleşmiyor arkadaşlar. Nerede gerçekleşecek? Tozlaşmadan sonra dişi organda gerçekleşecek. Şimdi gelelim yumurta oluşumuna. Dişi organın bölümlerini bir hatırlayalım. Şurası dişicik tepesiydi. Burası dişicik borusu. Burası da yumurtalık ya da ovaryum dediğimiz kısım. Ovaryum dediğimiz kısımda arkadaşlar tohum taslağı var. İleride tohuma dönüşecek. Ve bu tohum taslağının içinde megaspor ana hücresi var. 2N kromozomlu. Mayoz bölünme ile 4 tane hücre oluşturuyor. Bunlardan 3'ü eriyip kayboluyor. Bir tanesi büyüyüp gelişiyor ve megaspor dediğimiz N kromozomlu hücreye dönüşüyor. Fakat henüz gerçek gamet değil. Yine bitkilerde hayvanlardan farklı bir durum söz konusu. Bu sefer arka arkaya 3 kez mitoz geçiriyor. Birinci mitozunda 2 hücre oluşuyor. İkinci mitozunda 4, üçüncü mitozunda 8 tane hücre oluşuyor bakın. Bu hücrelerden 3 tanesi yukarıya yerleşiyor, 3 tanesi aşağıya, 3 tanesi de ortaya yerleşiyor. İşte bu 8 çekirdekli yapıya biz artık embriyo kesesi diyoruz. Yukarıya yerleşen 3 tane çekirdeğe biz antipod çekirdek diyoruz. Aşağıya yerleşen 3 çekirdekten şu ortadaki büyük olanını arkadaşlar yumurta diyoruz. Kenardaki şu hücrelere sinerjit çekirdek diyoruz. Ortada bulunanlara ise kutup çekirdek diyoruz. Bir hücre bir çekirdek diyorum dikkat ederseniz. Bunlar bir miktar sitoplazma ve çeperde içerdikleri için bunlara hücre de denebilir, çekirdek de denebilir. Bunların hepsi birbiriyle aynı genetik yapıda. Neden? Çünkü mitozla oluştular. Fakat megasporla megaspor ana hücresi yine farklı genetik yapıda.
Burada şimdi şu polar ya da kutup çekirdeklerle yumurta hücresi döllenmeye katılacak. Fakat antipodlarla şu sinerjit çekirdekler eriyip kaybolacak. Döllenmeye katılan kimlermiş? Polar çekirdekler. Şurada da yumurta hücresi. Şimdi döllenme olayı nasıl gerçekleşiyor? Tozlaşma olayı nasıl gerçekleşiyor? Bunlara bakalım. Tozlaşma dediğimiz olay arkadaşlar erkek organdaki polenlerin dişicik tepesine ulaşması. Bunun oluşum sebepleri bitkiden bitkiye değişebiliyor. Kimisi rüzgarla tozlaşıyor, kimisi böceklerle tozlaşıyor, kimisi suyla. Buraya kadar ulaşabildiğinde polenin içinde bulunan biliyorsunuz iki tane çekirdek vardı. Bir tanesi vejetatif, bir tanesi generatif dedik. Vejetatif çekirdek burada polen tüpünü oluşturuyor ve mikropilden içeriye doğru kıvrılıyor. Generatif çekirdek ise buraya polen tüpünün içine girdikten sonra dişicik borusunda mitoz geçiriyor arkadaşlar ve iki tane sperm çekirdeği oluşturuyor. Bakın burada sperm çekirdeklerini görüyorsunuz. Polen tüpünün içinde ilerleyecek ve bakın mikropil dediğimiz açıklıktan embriyo kesesinin içine kadar ulaşacak. Bu polen tüpünün ucu eridiğinde spermlerden bir tanesi yumurtayla döllenecek, bir tanesi de şu ortada bulunan polar çekirdeklerle döllenecek. Sperm ve yumurtanın döllenmesiyle oluşan yapıya biz zigot diyoruz ve N kromozom spermden, N kromozom da yumurtadan geldiği için 2N kromozomlu zigot oluştu. Ortada polar çekirdekler N artı N kromozomlu olarak bulunuyordu. N kromozom da spermden geldi. Artık triploid çekirdek haline geldi. Yani 3N kromozomlu hale geldi. İşte bu yüzden kapalı tohumlu bitkilerde çift döllenme vardır diyoruz arkadaşlar. İkinci döllenme neyin oluşumuna sebep oldu? Triploid çekirdeğin oluşumuna sebep oldu. Birinci döllenmede bakın sperm ve yumurta birleşti, zigot oluştu. Zigot hemen mitoz bölünmelerle embriyo dediğimiz yapıya dönüştü. İkinci döllenme olayıyla ise spermle polar çekirdekler döllendi ve triploid çekirdek dediğimiz 3N kromozomlu yapı oluştu. Hemen o da mitoz bölünmelerle endosperm dediğimiz besi dokuyu oluşturdu. Embriyo, endosperm. Bunlar tohum kabuğuyla kaplandıklarında işte tohum dediğimiz yapı oluştu. Buradaki embriyo döllenmeyle oluştuğu için ve sperm ve yumurta daha önce mayoz bölünmelerle oluştuğu için burada embriyo ile endosperm birbirinden farklı genetik yapıda. Çünkü ne var arkadaşlar? Döllenme var. Fakat tohum kabuğunu oluşturan bitkinin kendi 2N kromozomlu hücreleri olduğu için tohum kabuğu ana bitkiyle aynı genetik yapıda, embriyo ile endosperm ise ana bitkiden farklı genetik yapıda olabiliyor.
Çift döllenme olayı kapalı tohumlu bitkilerde görülen bir özellik. Açık tohumlu bitkilerde tek döllenme vardır. Dolayısıyla onlardaki endosperm 3N kromozomlu değil. Peki bu endosperm ne işe yarıyor? Biliyorsunuz tohumlar uyku halinde absisik asit etkisiyle uyku halinde dormansi halinde kalabiliyorlar uzun süre ve bir süre sonra çimlenme başladığında henüz fotosentez yapamıyorlar. İşte fotosentez yapabilene kadar, klorofil sentezi yapabilene kadar onu beslemesi gereken bir doku gerekiyor. İşte o dokuya biz endosperm diyoruz. Şimdi tohumun içinde bu yapılar nasıl yerleşmiş bir de burada görelim. Zigot hemen mitoz bölünmelere başlar ve embriyoyu oluşturur dedik. Embriyo mitoz bölünmelerine devam ettikçe aşağıya doğru embriyonik kök, bakın yukarıya doğru da embriyonik gövdeyi oluşturacak. Embriyonik kök, kök sistemini, embriyonik gövde de sürgün sistemini oluşturacak bitki büyüyüp geliştikçe. Şu etrafındaki dayanıklı yapıya da ne diyoruz arkadaşlar? Tohum kabuğu diyoruz. Sembolik olarak gösterimi bu şekildedir ve sorularda daha çok bu haliyle karşılaşırsınız. Bu yüzden bu yapıları da bir tanıyalım. Embriyonun mitoz bölünmeleriyle şu yukarıya doğru oluşan çıkıntılı kısma embriyonik gövde diyoruz. Aşağıya doğru oluşan çıkıntıya embriyonik gövde, şu kenarlara doğru yine embriyonun mitoz bölünmeleriyle oluşan yapıya da çenek diyoruz. Burada çift çenekli bir bitki tohumunun görselini görüyorsunuz. O zaman bu çift çenekli bitki büyüyüp geliştikçe yaprakları nasıl damarlı olacaktır? Ağsı damarlı. İletim demetleri düzenli olacaktır. Kökleri kazık kök yapısında olacaktır. Yaprak sapına sahip olacaktır. Odunsu bir bitki ise kambiyuma sahip olacaktır. Enine büyüme görülebilecektir. Sadece bakın şunun çift olmasından birçok özelliğini tahmin edebildik. Eğer çenek burada tek olsaydı o zaman da saçak köklü, yaprakları paralel damarlı, yaprak sapı olmayan bir bitki olduğunu, iletim demetlerinin gövdede düzensiz olarak yerleştiğini, kambiyumun bulunmadığını, otsu bir bitki olduğunu tahmin edebilecektik. Şimdi bununla ilgili genetik yapı benzerlikleri sorulur. Çenek, embriyonik gövde ve embriyonik kök. Bunlar embriyonun mitoz bölünmeleriyle oluştuğu için bunların birbiriyle olan genetik yapısı aynı. Fakat endosperm dediğimiz yapı yine döllenmeyle oluşup embriyoya göre fazladan kromozom sayısı taşıdığı için, yani 3N kromozomlu olduğu için endospermin genetik yapısı farklı olacak. Fakat bazen fasulye gibi bazı bitkilerde endosperm besini çeneklere aktarabiliyor ve çeneklerden bu bitki beslenebiliyor. Şu etrafını saran tohum kabuğu ana bitkinin hücreleri tarafından oluştuğu için ana bitkiyle genetik yapısı aynıdır arkadaşlar. Buradaki çenek, embriyonik gövde, embriyonik kök döllenmeden sonra embriyonun mitoz bölünmesiyle oluştuğu için ana bitkiden genetik yapı olarak farklıdır.
Bir de arkadaşlar tozlaşmadan önce ve tozlaşmadan sonra oluşan yapılar yine çok çıkacak karşınıza, dikkat edin. Tozlaşmadan önce oluşan yapılar. Mikrospor nerede oluştu? Erkek organda mayoz bölünmeyle oluştu. Polen ana hücresinin mayozuyla oluştu. Mikrosporların mitoz geçirmesiyle polen dediğimiz yapı oluştu ki içinde iki tane çekirdek vardı. Üretken yani jeneratif çekirdek, tüp yani vejetatif çekirdek. Megaspor dediğimiz yapı yine tozlaşmadan önce oluştu. Embriyo kesesi dediğimiz içinde yumurtayı, polar çekirdekleri, antipod ve sinerjitleri bulunduran yapı yine tozlaşmadan önce oluştu. Peki tozlaşmadan sonra neler oluştu? Polen tüpü, sperm çekirdekleri, dikkat! En büyük tuzak burada arkadaşlar. Sperm tozlaşmadan önce oluşamadı. Tozlaşmadan sonra dişi organda oluştu. Bu yüzden sorularda buna dikkat edin. Yine tozlaşmadan sonra oluşan yapı zigot, embriyo, triploid hücre ve endosperm. Bunlar da tozlaşmadan sonra oluştu. Peki ilk baştaki tohum taslağı neye dönüştü? Tohuma dönüştü. Zigot büyüdü, gelişti, mitoz bölünmeler geçirdi, embriyoya dönüştü. Embriyoyu saran besi doku gelişti, mitoz bölünmeyle endosperm oluştu. Tohum taslağının kalınlaşmasıyla da ne oluştu arkadaşlar? Kabuk oluştu. Şimdi gelelim meyve oluşumuna. Tohum etrafında ovaryumun genişlemesiyle arkadaşlar meyve oluşuyor. Tabii meyvenin çeşitleri var. Bazıları sadece ovaryum genişlemesiyle, bazıları çanak yaprak, taç yaprak gibi kısımların da katılmasıyla oluşuyor. Buna göre biz meyveleri isimlendiriyoruz. Önce basit ve bileşik meyve nedir, küme meyve nedir? Buradan başlayalım. Basit meyveler arkadaşlar bir çiçeğe ait tek bir yumurtalığın gelişmesiyle oluşuyor. Şöyle bir çiçeğimiz olsun bakın. Bir çiçeğe ait tek bir yumurtalığın gelişmesiyle oluşanlara biz basit meyve diyoruz. Bunun etli olanı var, kuru olanı var. Etli basit meyvelere domates, şeftali, elma, zeytini örnek verebiliriz. Kuru meyvelere de ay çekirdeği, fındık, bezelye, mısır gibi meyveleri örnek verebiliriz. Küme meyve nedir? Küme ve bileşik meyve çok karışıyor, dikkat edin. Küme meyve bir çiçeğe ait pek çok yumurtalığın gelişmesiyle oluşan meyveye diyoruz. İşte böğürtlen, ahududu, çilek bunlara örnek. Bileşik meyve nedir peki? Bileşik meyvede arkadaşlar çok sayıda çiçek var. Çok sayıda çiçek. İşte bu çok sayıda çiçeğin yumurtalığından gelişen meyveye biz bileşik meyve diyoruz. Dut ve ananas gibi meyveler de bileşik meyvelere örnek. Bir de gerçek yalancı meyve var. Sadece yumurtalıktan besin birikmesiyle oluşan meyveye biz gerçek meyve diyoruz. Erik, üzüm, şeftali gibi meyveler gerçek meyve. Eğer meyve oluşumuna yumurtalık dışında başka parçalar katılırsa, mesela çanak yaprak, taç yaprak, çiçek tablası katılıyorsa buna da ne diyoruz? Yalancı meyve diyoruz. Ayva, elma, armut bunlar yalancı meyvelere örnek.
Evet arkadaşlar, tohum ve meyve oluşumunu böylece öğrendik. Peki tohum çimlenmesi nasıl? Şimdi bunu hatırlayalım. Çift çenekli bir tohumun çimlenmesi, bir de tek çenekli tohumun çimlenmesi üzerinde anlatmaya çalışayım. Burada fasulye örneği üzerinden gidelim. Fasulyeyi uygun şartların oluşmasını sağladığımızda nedir çimlenme için uygun şartlar? İşte uygun sıcaklıktır, optimum sıcaklık, su ve oksijendir arkadaşlar. Bunun dışında mesela karbondioksite gerek var mıdır? Yoktur. Çünkü tohumun içinde endosperm dediğimiz besi doku var ve ilk yaprağını çıkarana kadar, klorofil sentezi yapana kadar bu endosperm dediğimiz besi dokudan beslenebiliyor. Tohumlar uygun şartlar sağlanana kadar arkadaşlar absisik asitin etkisi altındalar. Yani dormansi durumundalar, uyku halindeler. Metabolizmaları oldukça yavaş, kuru ağırlıkları bu dönemde pek azalmıyor. Sonra ne oluyor? Biz bunlara işte uygun sıcaklık, uygun su miktarı, işte oksijen sağladığımızda buradaki tohum su alıp şişiyor ve tohum kabuğu çatlıyor. Bu arada absisik asit azalıp yerine ne artıyor arkadaşlar? Giberellin dediğimiz hormon artıyor. Giberellin hormonu embriyo tarafından üretilir diye daha önceki derslerde bahsetmiştim. İşte absisik asit azalıp giberellin artınca tohum dormansi durumundan çıkıyor. Yani uyku halinden çıkıyor, dormansi kırılıyor. Böylece artık embriyo nişastayı glikoza çeviren enzimin de aktifleşmesiyle birlikte artık metabolizması hızlanıyor. Mitoz bölünmeleri hızlanıyor ve embriyonik kök, embriyonik gövde dediğimiz yapılar oluşuyor. Bakın kök aşağıya doğru, gövde önce şöyle bir kıvrılıp sonra çenekleri toprak üstüne doğru itiyor bakın. Kimde? Çift çenekli bitkilerin çimlenmesinde. Nadiren tek çenekli bitkilerin çimlenmesinde de görülüyor ama genellikle çift çenekli bitkilerde durum bu şekilde. Yani çenekler toprak üstüne çıkıyor. Sonra bu çeneklerin içindeki besini kullanıyor. Burada fasulye örneği olduğu için başka bitkilerde de endosperm diye de görebilirsiniz bunu. Burada çeneklerin içindeki besin bittiğinde eğer henüz yaprağını çıkarmamışsa, klorofil sentezi yapamamışsa ölür. Yapabilmişse eğer buradaki içi boşalan çenekler kuruyup dökülecektir ve bundan sonra artık bitki ne yapacaktır? Fotosentez yaparak kendi besinini üretmeye başlayacaktır. Yani çimlenme döneminde önce kuru ağırlık azalacaktır. Sonra eğer ilk yaprağını çıkarıp kendi fotosentez yapmaya başlarsa kuru ağırlığını artırabilecektir. Mısır gibi tek çenekli bitkilerde ise bakın burada Toprak altında çenekler kalıyor. Bezelye gibi istisna çift çenekli bitkiler de yapabiliyor bunu ama genellikle tek çenekli bitkilerin özelliği bu. Çenekler toprak altında kalıyor. Aşağıya doğru embriyonik kök, yukarıya doğru embriyonik gövde gelişiyor. Tek çenekli bitki olduğu için bakın yaprak sapı yok. Yaprakları paralel damarlı. Kökleri genellikle saçak kök yapısında. Otsu yapıda bitkiler bu tek çenekli bitkiler. Kambiyum yok. İletim demetleri düzenli dizilmiyor. Ksilem floem dediğimiz yapılar. Çift çenekli bitkilerde ise bakın yaprak sapı var. Yapraklar ağsı damarlı. Gövdede iletim demetleri düzgün sıralanmış ve genellikle kökleri kazık kök yapısında. Evet arkadaşlar, böylece bitkilerde üreme konusunu da özetlemiş olduk. Bitki biyolojisini böylece bitirmiş olduk. Şimdi bol bol soru çözün ve son tekrarlarınızı o şekilde yapın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.